Kız ilk kez etek giydi. Erkek arkadaşını bir telefon görüşmesiyle etkilemeyi umuyordu. Ama yanlışlıkla yanlış numarayı çevirdi. Korkmuş kız hemen telefonu kapattı. Bu aramanın kaderini tamamen değiştireceğinden habersizdi. Aramayı alan adam aslında erkek arkadaşının patronuydu ve aynı zamanda dünya çapında üst düzey bir avukattı. Ancak ölümcül bir zaafı vardı. Cam kırılma sesinden çok korkuyordu. Annesi çocukken camdan ölmüştü ve bu anı zihninde korkuya dönüşmüştü. Aynı gün bir şirket partisinde aniden gelen bir cam sesi durumunu kötüleştirdi. Panik içinde bir odaya koştu. Ama tesadüfen yoldan geçen bir kız onu gördü. Adamı acı içinde gören kız hemen onu teselli etmek için öne atıldı. Kısa süre içinde adam sakinleşti. Ama hemen bir sonraki anda aniden duruşunu değiştirdi ve kızı tanımayı reddetti. Kızın iletişim bilgilerini zorla aldı. Hatta ikisinin de özel fotoğraflarını çekti ve eğer zayıflığından bahsederse fotoğrafları herkese göndereceğini söyleyerek tehdit etti. Bunu söyledikten sonra oradan ayrıldı. Kız onunla bir daha asla görüşemeyeceğini düşündü. Ama bir gün belgeleri amirine vereceği sırada aynı adam asansörün önünde aniden kollarına düştü ve yüksek ateşten yanıyordu. Kibar kız adamı evine götürdü ve bütün gece ona baktı. Adam sabah gözlerini açtığında kızın kendi çıkarı için ona yaklaştığını fark etti. Kız artık ondan uzak duracağına yemin etti. Ama bir gün bir arkadaşının yardımıyla bir elbise denerken erkek arkadaşını baştan çıkarmak için görüntülü arama yapmaya çalıştı. Ama yanlışlıkla aynı arama o adama gitti. Korkmuş kız görüntülü aramayı hemen kapattı. Adamın artık düşüncelere daldığını ve elindeki işe konsantre olamadığını bilmiyordu. Kız bir hukuk firmasında çalışan erkek arkadaşıyla buluşmaya gitti. Erkek arkadaşının kariyeri için zengin bir kadınla ilişkiye başladığını bilmiyordu. Adam bu sahneyi kendi gözleriyle gördü. Kız erkek arkadaşıyla tanışamayınca tesadüfen aynı adamla tekrar karşılaştı. Adam kıza erkek arkadaşının gerçek yüzünü göstermek için kızı bir restorana götürdü. Orada erkek arkadaşının o kadınla romantik ilişkisini kasten gösterdi. Sonraki bölüm için abone olun.